Herkese merhaba. Bu videoyu sonunda sizinle paylaşma vakti. İnanılmaz heyecanlıyım. Aslında günlerdir, haftalardır sizinle paylaşmak için can atıyorum fakat bir türlü fırsat bulamadım. Ve nedeni burada. <laughs> Bugün Öykü ile tanışıyorsunuz. Bence hazırız. Ben çok hazırım bunun için. Eminim Öykü de teyzeleriyle kavuşacağı için çok heyecanlıdır. Bilmiyorum. Ben, ben çok heyecanlıyım. İki ay boyunca neler oldu, yani ne çabuk geçti zaman hiç bilmiyorum. Bazen çok uzun, <laughs> bazen de çok kısa geldi bana. Aslında birçoğunuz Öykü ile çok uzun haftalar önce tanıştı. Şurada gördüğünüz Instagram'dan beni takip ediyorsanız ben sık sık oraya e, video atmaya, fotoğraflar koymaya gayret ediyorum. Günlük yaşantımı sizinle paylaşmayı orada çok seviyorum. O yüzden zaten haberiniz var birçoğunuzun diye tahmin ediyorum. Ama olmayanlar için Instagram'dan beni takip etmeyenler mutlaka etsin. Lütfen rica ediyorum çünkü buraya vakit ayırmak bir tık daha zorlaştı bu aralar. Düzene koymaya çalışacağım ama ama orada daha hemen hızlıca bir şeyler paylaşmak daha kolay oluyor. Instagram olmayanlar ve sadece burada olanlar için de artık bence daha fazla bu videoyu uzatamazdım. Durmasa da Öykü yeni aşı olmuş da olsa bence tanışma vaktiniz geldi de geçiyor bile. Öncesinde bu iki ay içerisinde telefondan da çekmiş olsam, normal dik ekranda çekmiş olsam size neler yaşandığını az çok anlatmak istiyorum. Önce bir geriye gidelim. Hatta bayağı bir geriye gidelim. <laughs> Çift çizgi. Hamileyim.
Ne diyorsun ya?
Evet.
Ciddi misin?
Kesin belli mi?
Yani kız bebek bu bebek.
İçine?
Kız doğuyor.
Uf. Selam. Benim için en anlamlı videoya hoş geldiniz. Şimdi hastanemize geldik. Heyecanlıyım. Gerçekten neler olacak hiç bilmiyorum. Çok ama çok heyecanlıyım. Birkaç saat içerisinde inşallah Öykü'yü kucağımıza alacağız ve inanılmaz heyecanlıyım, size anlatamam. Şimdi e, dediğim gibi yatış işlemlerimiz yapıldı. Odaya geldik. Emrah da valizleri taşıyor. Sonrasında beni herhalde hazırlayacaklar. İşte N S T'ye vesaire bağlanacağım. Şu kızla aynı bedende son günümüz. İnşallah artık bol bol kucağımızda öpüp koklamak kısmet olur sağlıkla. Durum böyle, çok heyecanlıyım. Gidiyorum.
Evet, hasta geldi. Girilmez ama gireceğim. <laughs> Dayanamıyorum artık ya. İnanılmaz ya.
Ah, ağlıyor sizi.
Ay Allah. İnanılmaz.
Anne kızım.
Çok güzel.
Ay.
Maşallah maşallah.
Şimdi bebek odasına gidelim, burası soğuk.
Allah
Tamam.
Camı açacağım sizin için, oradan izleyebilirsiniz, tamam mı?
Tamam, tamam.
İyi geceler.
İyi geceler. İlk gecemizi yaşıyoruz birlikte. Şuna bir bakar mısınız? Gel. Oo. Babasıyla tanışmış ben ameliyattayken. İlk önce Emre almış kucağına.
İlk selfie'yi de ben de çektim.
Gerçekten.
Dövmeyi de ilk ben de yaptım.
Aa, dövmeni göstersene.
Şu an silinmiş biraz ya.
Evet ama Emrah buraya Öykü'nün ayak izini basmış. Bu kız da böyle.
Şu.
Hastanede son günümüz. İnşallah yarın sabah taburcuyuz. Nerede dinozor? Burada mıymış? Kızım, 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 kızım. Kızım, kızım, kızım. <laughs> Çok mu komik ya? Bitmiş baba. <laughs> Saat üç buçuk. Dırın dırın.
Diyorum. Ne diyorsun bu işe? Evet, gitmek istiyorsun. Nereye?
Bugün bir aylık olduk. Bir aylığız bugün, koca bir. Bir ay. Aa, okullar mı başladı? Güzelim. Günaydın. Tarçın. Çok yaşa. Kızımız haftalık planını yapıyor teyzeler. Hangi videoyu çekecek? <laughs> Ne yapacak? <laughs> Of ya. Günaydın.
Gördün mü? Aa, mor. Benim kızım kaç aylık oldu? İki. <laughs> İki aylıksın Öykü bugün. Seni çok seviyorum kızım. Merhaba teyzeler. <laughs> Sonunda Öykü <laughs> aramızda. Çok şükür kucağımda. Hastanede ameliyat öncesinde öyle diyordum. İnşallah kucağımızda olacak birkaç saat sonra ve oldu. Şimdi de aramızda, çok şükür. Çok şükürler olsun. Tüm kalbimle isteyen herkese nasip olmasını diliyorum. En sağlıklı, en hayırlı, en tez şekilde. Sizden de Öykü için bol bol maşallah, bol bol hayır duaları istiyorum. İnşallah sağlıklı, böyle upuzun ömürlü olur bütün evlatlar dilerim. Şimdi bu bir tanışma videosu olsun. Sonrasında zaten vloglarda, videolarda bol bol görüşeceğiz inşallah, Allah nasip ederse. Bu sefer size bir merhaba teyzeler <laughs> demek istedik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Videoya bir beğen bırakmayı unutmayın ve yorumlarda maşallahları unutmayın, olur mu? <laughs> Sizi çok ama çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Öykü Kuş, bir şey demek ister misin? Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kapatmak istiyor musun? Hadi bu sefer sen kapat o zaman.